Hazreti Süleyman Camii. Hazreti Süleyman Camii, Nasirriye Camii, Meşhed Camii, Murtaza Paşa Camii ve Kale Camii olmak üzere birçok isimle anılmaktadır. Minaresindeki kitabelerden anlaşıldığı üzere Nisanoğlu Ebul Kasım tarafından bin yüz elli beş bin yüz altmış yılları arasında yaptırılmıştır. İçkale'de, Orun Kapı'nın güneyindeki burcun kenarında yer alan caminin en önemli özelliği Hazreti Ömer döneminde Diyarbakır'ın fethinin buradan başlamasıdır. Caminin bitişiğinde Osmanlılar döneminde yapılan Halid bin Velid'in oğlu Süleyman'la Diyarbakır'ın Araplar tarafından alınışı sırasında şehit düşen diğer sahabilerin burada yattığı meşet bulunmaktadır. Yapı günümüzde de geçmişten gelen önemini korumakta ve hala ziyaret yeri olma özelliğini devam ettirmektedir.